Yeni bir videodan herkese merhabalar. Nissan pick-up'ımızdayız. Sonlara geliyoruz. Tesisat bölümündeyiz. Asıl olması gereken korna tesisatındayız. Tesisatımızı dağıttık, koyduk. Ben tabii ilk önce motor olan kısmını bitirdim. Yani bu kendi tesisatı vardı. Ayıkladık buralarını. Bu tesisatımız işte buraya böyle gelip o tarafa doğru geçecek. Hani buradan baktığımızda kabaca. Sonrasında şöyle bir sıkıntımız vardı. Beynin, beyin nerede? Ha burada. Beynimiz böyle iki parça. Yani iki tane soketi var. Bir soketi burada zaten takılı. Diğer soketi aldığım araçta yoktu. Sonra ben de ne yaptım? Baktık ettik, baktık ettik. Dedi ki zaten çoğu parçası eksik yani onları bulurken. Transporter'la da aynı olduğu için ben de gittim bir çıkmacıda kazalı bir transport vardı iki beş. Onun gittim komple göğüs tesisatını aldım. Cam altındaki tesisatını. Ama her şeyle sigorta kutusu vesairesi ne varsa ona o da kesikti ama yapacak bir şey yok. Olduğu kadarıyla komple çekip aldım. En azından hani soketimiz olsun, geri kalanını bir türlü yaparız dedik. Birinci zaten bölümü motorunkini bitirdik. Şimdi bu da ikinci bölümümüz. Yani diyorsunuz ya üç beş kablo üç beş kablo. Bakın burada. Ben de bilmiyorum. Ben de hayatımda ilk kez yapacağım bunu. Böyle bir sistem var. Bakın sigorta kutusuyla hepsiyle beraber burada duruyor. Ona göre bir şeyler bakacağız. Bu motorun diğer farklı tarafı normal motorun bütün üzerindeki her şey sensör kendi motor tesisatında olur. Bunda öyle bir şey yok. Bunda atıyorum aracın akış metresi, işte gaz pedalı, buz sensörü N yetmiş beşi, işte gaz kelebek şeyi, E G R'si vesairesi vesairesi bilmem nesi. Bunların hepsi dış şeyde olduğu için de böyle tesisatımızı aldık, dağıtıyoruz. Baştan bir şekilde yapıyoruz. Şimdi ben tesisatı parçalamaya gidiyorum Suat abi.
Herkes abone olduğuna göre Serhat'cığım başlayabilir değil mi?
Evet.
Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yorumlarınız çok önemli. Kafanıza takılan olur, iyi dilekleriniz olur. Her türlü yorumunuzu bekliyoruz. O zaman hadi tesisata geçelim.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Are you wet yet?
Ben wet'im sen.
Evet. Ben, ben dry.
<laughs>
Kuruduk be Enes.
Sıkıntı yok abi.
Kuruduk be kardeşim.
Isıtacağız şimdi ortamı, yakacağız.
Hadi bakalım. Arabaya marş deniyoruz.
Eins, zwei, drei.
Hadi kamerayı koyayım oğlum. Çok geç oldu. Saat kaç oldu? Üçü geçmiş. Şuradan görüyorum. Neyse hadi kamerayı koyuyorum ben. Haçku'yu ara, o bastını. Ben gözükmesem de olur. Ben gizli kahraman.
Gel Suat abi sen basacaksın.
Şaka yapıyorsun.
Pompa.
Pompaya gerek yok ya. Ya da basarız belki.
Pompa basarız.
Bir de ilk önce bir pompaya basmadan basarız, bir deneriz.
Aa. Tamam.
<clears throat> Orada çekecek bir şey var mı? Yok.
Şu havadaki elektriği çekiyor. Niye? Ortamdaki bak farkında mısın? Hiçbir gerginlik yok. Niye çekiyor?
Hiç hiç. Toprakta ya.
Paratoner. Bismillah.
Dur, bismillah.
Ama sol elle deniyorum ya.
Biraz pompik ver. Bir pompik dene.
Sıkıntı yok abi.
Neyse onu da Allah yarattı.
Ha? İlk önce bir deneyim, içindeki mazotu şey yapsa ondan.
Ha.
Sıfırdan farklı bir şey görürsen direkt söyle. Ona göre ittireceğim.
<laughs> Basınç açalım.
Hazır mıyız?
Hadi.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi şu ben beyni tutayım yine en azından karşı.
Ha tut tut. Senin işin zaten orada o.
Bas abi.
İki.
Var mı bir şeyler?
Şimdi pompayı bas abi.
Ufak tefek bir oynamalar oldu.
Aynen aynen.
Ben şu şeye bakayım yine bir hata kodlarına bakayım.
Aynen bu sen iki dakika onları çek et.
Ne çıktı?
Kapağı.
Basıyorum. Bak. Bak gitti. Ne kaldı? Fan kaldı.
Abi mouse yok mu? Mouse yapılsın ya.
Böyle böyle iki haftaya Rönesans'tayız.
Bitireceğiz.
Değerler gelmeye başladı ha. Tamam düzeliyor.
Yıkılır ortalık. Oyun çalışsa var ya.
Three days later.
yüzde üç şarjımız var. Şöyle yüzümüzdeki mutluluğu göstermek için e, çekelim dedik. Kazım, Batuhan. Bundan sonra Kazım demiyorum, Batuhan diyoruz. Bir de Enko. Harbiden beş dakika bekledik, çalıştıracağız dedik. <laughs>
Vallahi var ya çok uzun sürdü ya.
Aracımızı sonunda çalıştırdık. E, bayağı tesisatını vesairesini ayıklamıştım ben. Dizdik ettik. E, çalıştırmak bayağı uğraştırdı. Bunu nasıl söylesem, yani o kadar çok karmaşık bir tesisatı. Gerekirse bunu yarın Suat abi yaparken de anlatırız yani. Hani şey anla, o geçer kameraya. Hani ben daha net anlatırım. Çünkü elektrik tesisatı çok karmaşıktı. Aynı zamanda elektronik modüller, parçalar yapmak zorunda kaldı Batuhan. Beyni sanki biz Touareg'de, Caravel'de varmışçasına bir şekilde çalıştırmak için uğraştık. Çok maçlara çıktık. Her seferinde boğa ölecek diye bir şey yok. Çok motorlar öldü ama en sonunda boğayı devirdik ve kılıcı soktuk işte. Aracın ilk marşını gördünüz. Şu an hiçbir şekilde dış parçaları bağlı değil. Yani gazı sadece bağlamıştım ben. Aracın diğer egzantrik sensör vesaire o dedi. Egzantrik sensör sonuçta arka tarafta çatlamış, kırılmış yani. Belki de bozuktu, bilmiyoruz. Ee, o olmadığı için araba biraz böyle tekleyerek çalışıyor. Ee, bu arada enjektörü vesairesini söktük. Bir de ayarlarını yaptık. O kadar çok eksik parçamız var. Şu an sadece araba çalıştı. Sıralama tekliyor. Yani tekliyor derken sequential zaten çalışan bir sistem. E, tam doğru milisaniyede çalışmıyor egzantrik sensörünü görmediği için. O yüzden biraz tekliyor. Hani onu şey yapmayın öyle. Yoksa hani şey gibi ya, böyle kamyon gibi çalışıyor şu an. E, Mutluyuz, huzurluyuz. Bu kadar sabahlara kadar çalıştık. Adam gitti tatile Kapadokya, orada bile hep bunu düşündü. Şöyle yapmaz, böyle yapmaz diye.
Her gece aradım.
<clears throat> Aynen. En son hatta ben gittim transportu vesaire aramaya. Sanayi esnafımız, ustalarımız ellerinde araç olmasına rağmen bize şu beyni takıp çalıştırmak için izin bile vermediler yani. Ama olsun, en son iş başa düştü. Yine biz burada uğraşarak aracımızı çalıştırdık. Mutluyuz. Çok zor bir swap. Gerçekten çok zor bir swap. Kainatta ilk bir swap. Yani dünyada tek değil, kainatta bence ilk bir swap değil mi Enko?
Aynen abi.
Hadi bunun İngilizcesini söyle. Kainatta ilk.
Öyle çevirince şimdi olmaz ama ya.
<laughs>
Gitti benden İngilizce. Güzel ama İngilizce anlamıyoruz ki.
Araçla emeği geçen herkesin tek tek ellerine sağlık. Bunu anca yaparken çeken bilir. Yani hele bu motorla uğraşanlar bilir. Ve biz bunu gelip de alakasız bir arabada alakasız bir şekilde bunu çalıştırdık. Ne diyelim yani. Daha sonradan tabii manifoldları vesairenin diğer işlerini, bir şeylerini yapacağız. Anlatacak başka bir şey varsa ekle kanki. Sonra yarın sonuçta Suat abi biz konuşuruz.
Vallahi söyleyecek bir şey yok. Zaten kime sorduysam motoru herkes lanet etti. Dedi ki öyle bir şey yapılır mı? Yok o yok bu. Ama sonunda çalıştırdık. Mutluyum. Gururluyum.
Ya.
Yani başka söyleyecek bir şey yok abi ya. Dediğim gibi.
Bugüne kadar seninle neler yaptık? Değil mi Enko?
Vallahi neler yaptık abi.
Sonuç, sonuç ortada abi. Bu kadar basit yani.
Ya.
Şuraya gel abi. Bu boşuna mı var burada?
Yani boşuna mı?
Yani.
Nerede canım anam?
Abi, o burada. <laughs> O her zaman burada abi.
Aynen. Aynen sırtında <laughs> mayonez.
Her zaman burada.
<laughs> Bu arada beynin bir kısmını tamir etti. Ee, o da nasıl? Batuhan da ben de ilk kez böyle bir beyin açıyoruz. E, açtık, içindeki tek tek ölçtük. Sonuçta ben motorla beyin aynı arabanın değildi. Bu atıyorum beyin e, yüz otuzluk şeyin, Caravel'in, Transporter'ın işte motor başka bir şeyi arabanda, yani hani bu rafta duran bir tane beyni aldım alakasız şeylerden. Bununla onu birbirine eşleştirdik. Öyle demeyin. Gerçekten bu enjektörler hep sıkıntıları şeyler oluyor. E bunları eşleştirdik. Sonra beyindeki çıkış yolları neydi? Patlamalar vesaireler vardı. Düşün, o alakasız şey ilk kez açtık. Onları tamir ettik şimdi. Dedik enjektörlerden vesaireden de soketleri, tesisatı bu arada ayıkladık. Bulunamayan soketleri bulduk, ettik. Onları bir daha, yani o kadar çok karmaşık işleri var. Her seferinde olmadı, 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 olmadı. Bu akşam da zaten dedim hani enjektörler yok, yeteri sinyal gelmiyor, yok şöyle, yok böyle, yok atıyorum parazitli geliyor, yok şeyle düzensiz geliyor dedik. Deneyelim dedik. Harbiden marşı bastı, vırın dedi, aldı duman, birbirimize bakıyoruz. <laughs> Yani abi topu çabuk topla bağla marş basıyoruz dedik.
Dedim ne oluyor?
Gerçekten de çalıştırdık. Hiçbir şekilde bir yağ akma, kokma bir şey yok. Onları da söylüyorum bak, ne hidrolik direksiyonun yağı bile çekti. Uf ne diyor, ne yumuşaktı şimdi direksiyonu ha. <laughs> Bu arada hiçbir soket bağlama derken bakın bütün soketler boşta. Yani hiçbir şeyi bağlamadık. E, ısıtma bujilerine kadar hiçbir şey yok. Sonuçta rölleri vesaire hepsi yerleri boşta. Tamamen her şey boş.
Bizim zaten amacımız ilk başta bir marşı duyalım. Motorun nasıl döndüğünü görelim. Hani balata spreyiyle evet abi çalıştırdınız daha önce. Hani biz de burada denedik balata spreyiyle.
Aha.
Ama şimdi ilk defa mazotla hani e, kendi beyniyle immosunu eşleştirdik. E, sonra beyni dediğin gibi hatalar vardı içeride, çeşitli diyotlar patlamış, onlar bunlar bunların hepsini bulduk, çözdük, tamir ettik.
En önemlisi K A N bus'ıyla uğraştın.
Evet, e, o çok zorladı. Yani her şeyi bir şekilde birleştirdik ve sonunda marş bastık.
Aynen.
Ben hiç beklemedim açıkçası çalışan. Hani sonuçta ölçüyorum diyorum.
Aha.
Ama baktım bir sinyal pik atıyor oradan, dedim abi çabuk marş. Hemen marş bastık geldi. Mutluyuz abi. Hani bu emeğin karşılığını böyle almak e, hani beni mutlu ediyor açıkçası. Hani gurur duyuyorum. Hani hem kendimle gurur duyuyorum hem de hani e, ne bileyim hayatımda ilk defa arabalarla uğraşıyorum yani. Yani tam elektrik elektronik biliyorum ama hani ilk defa böyle bir şeyin içine girdiğim için mutlu olurum. Bana da bu imkanı sunduğun için sana da ayrıca teşekkür ederim abi.
Seninle her zaman kanki.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Nasıl ya?
Sağ olun.